Herkese merhabalar sevgili dostlar. Son dönemlerde çok ciddi bir aşık etme algısı oluşturulmaya başladı. Hep derim, ilişki uzmanlığı bizde atasporu. Herkes inanılmaz biliyor, herkesin inanılmaz fikirleri var bu konuyla ilgili. Bakıyorsunuz eskiden çim biçerken meditasyon fikri veren insanlar ilişki gurmesi olmuş, şöyle aşık edersin, böyle aşık edersin diye atıp tutuyor. Tamam, herkes bir şeyler söyler. Siz de kendinize en yakın olanı alırsınız, oradan gidersiniz, olay basit. Ama işte öyle olmuyor. O kadar bilgi kirliliği oluyor ki hangisine inanacağını şaşırıp başka başka karaktere girmeye çalışıyor insanlar. Ben bugün size yeni bir karaktere bürünmenizi önermiyorum. O yüzden bir erkeği nasıl aşık edersin tarzında değil içeriğim. Ben neye aşık olunduğunu aktarmaya çalışacağım bugün sizlere. Siz de kendinize bakacaksınız. Törpülenmesi gereken kötü huyların üzerine gidilirse yapılabilir mi diye düşüneceksiniz. Geliştirilecek noktalarım var mı diye düşüneceksiniz. Üstüne eğilirsem bir başarıya ulaşır mıyım diye düşüneceksiniz. Kararı siz vereceksiniz. Şimdi klasik bir algıdan başlayalım. Erkek sadece dış görünüşe mi aşık olur? Bu geçmişten bugüne en çok savunulan algı. Tamam, dış güzellik çok önemlidir. İnsan kendine bakıyorsa, bir karizma sahibi ise, bir tarzı varsa ve bulunduğu ortamı aurası ile değiştirebiliyorsa erkeğin aklını başından alabilir. Ama sadece bu yeterli midir? En fazla bir iki haftalık aşk yaşanacaksa yeterlidir. Ama sonrasında ciddi bir hayal kırıklığı oluşur. O yüzden sadece dış görünüşün önemi ortadan kalkıyor. Yeni çıkan bir algı daha var. Kadın çok güçlü olmalı, kimseye muhtaç olmamalı, kendi hesabını ödemeli, şikayet etmemeli, ağlamamalı, sızlamamalı. Bunu diye diye bir sürü eril enerjili kadın çıkardılar ortaya. Sonrasında da erkeklere prenses diye lakap takar oldular. Bence bu da değil. Güç herkes için önemlidir. Ama gözü güç hırsı büründüğünde herkes prenses, siz kral oluverirsiniz. O da algıların kapanmasına ve nerede doğru erkek mi var genellemesiyle günlerin geçirilmesine sebep olur. Gelin anlatayım ben size en yalın haliyle, kimsenin anlatmadığı haliyle. Erkek neye aşık olur? Erkek neye bağlanır? Ve de tam tersi neden kaçar? Neden kopar? Tek tek işleyelim. Önceliğimiz onu kendisiyle iyi hissettiren kadına. Düşünün, tüm gün iş yerinde. Stres, trafik, yetişmeyen işler, ekonomik sıkıntılar, tutulan takımın ard arda yenilgiler alması, bir sürü negatiflik. Şimdi diyeceksiniz ki onu herkes yaşıyor. Kesinlikle doğru. Ama sorun şurada. Bunu bazen sadece biz yaşıyor gibi hisseder, karşı tarafın hiç hayatında bunlar yokmuş gibi davranırız. Bir danışanım anlatmıştı. Bunun örneğini vereyim, daha iyi anlatmış olacağım. Bir gün iş yerinde tartışıyor kadın. Klima yüzünden. Aynı odayı paylaştığı kişiler klima açık kalsın istiyor. Fakat o da üşüdüğü için klimanın kapatılmasını istiyor.
Bir tartışma başlıyor, kavga kıyamet. Eve giderken sevgilisini arıyor, görüşelim ben kötüyüm diyor. Adam da diyor ki telefonda konuşsak dışarıya çıkmasak olur mu? Aslında kötü bir durum değil mi? Ben de ilk duyduğumda evet kötü zamanında yanında olmaması hoş bir şey değil diye içimden geçirmiştim. Sonra cümle şöyle devam etti hanımefendi de. İşten çıkarıldı, 10 gündür evde yatıyor. Şimdi böyle olunca işler değişiyor. Karşımızdaki kişi daha kötü bir durumla karşı karşıya. Bu arada dostlar şunu söylemekte fayda var. İşiyle ilgili sorun yaşamak herkes için çok kötüdür. Fakat erkek için çok ciddi bir depresyon sebebidir. Kadın burada sadece kendi derdine yoğunlaşıp karşısındakinin derdini yok saydığında işler değişiyor. Yok saymak yerine bir de kendi derdini ön planda tuttuğunda, 10 gündür evde yatıyor gibi aşağılamalı bir tavır sergilediğinde o bağlar yavaştan kopuyor. Peki neye aşık oluyor? Kendi derdini bırakıp erkeğin derdine mi odaklanmalı? Değil tabii ki. O da önerilecek bir şey değil. Ama yok saymamak, anladığını belli etmek önem kazanıyor. Stres hormonunu düşüren ortamlar bağımlılık yaratır dostlar. Erkek kendini daha sakin, daha huzurlu hissettiren, anlayan kadına tekrar tekrar yöneliyor. O an olmasa da ilerleyen zaman içinde ilk aklına bunlar gelmeye başlıyor. Bu anların fazlalığı ise erkeğin aşık olmasını tetikliyor. Ayrıldıysa da tekrar dönmesini. 2. Kendi hayatı olan kadına. Giriş kısmında küçük bir çıtlatmıştık. Yanlış anlaşılan, abartılan kısmı anlatmıştık. Şimdi biraz daha konunun içine girelim. İnsanlar ulaşmak için biraz bekledikleri, çaba harcadıkları şeye daha çok değer verir. Arkadaş grubu, hobiler, kendi hedefleri olan kadın erkeğin gözünde bir merkez haline gelir. Bu merkezin içerisine her şeyi homojen şekilde dağıtabilen kadın hem çekici hale gelir hem de erkeğin pay alması adına uğraş vermesine sebep olur. Beyin kazanılmış ödülü hazır verilmiş ödülden daha değerli görür. Bana en çok yakınılan kısım şurasıdır. Ama günümüz erkekleri çok zor. En ufak bir ulaşılmama olunca hemen başka seçeneklere gidiyor. Ben de şunu söylerim. Sen bilinçli olarak ulaşılmaz oluyorsan zaten samimi değilsin. Samimi olmadığın sürece hiçbir işte başarılı olamazsın. Senin hayatın olmalı. Kendine ayırdığın bir zamanın olmalı. Arkadaşlarına ayırdığın, hobine ayırdığın, işine ayırdığın. Yani hayatını bölüp parçalayıp yönetebiliyor olman lazım. Bakın tek bir şeye zaman ayırıyorsan ve bununla ulaşılmaz oluyorsan o da olmaz. Arkadaşlarım mesela. Hep arkadaşlarınlasın. Yok Nalan aşk acısı çekiyor, ona gitmem lazım. Özge'nin kınası var, oraya gideceğim. Eskişehir'den Esra gelmiş, onunla buluşacağım. Kız kıza eğlenmeye çıkacağız. Bu da olmaz. Ama evde oturup onun aramasını beklerken aradığında ise ay ben müsait değilim dersen o hiç olmaz. Senin hayatın olmalı ama çeşitleri de olmalı.
Bu yelpazenin içine girebilmek için erkek çabalamalı. Girebildiğinde ise zafer kazanmış gibi olmalı. İşte erkek buna aşık olur. 3. Yatırım yaptığı kadına. Bir erkek yatırım yaptığı kadına aşık olur dostlar. Ama yatırım deyince de hemen herkesin kafasına şöyle bir diyalog canlanıyor. Kanka bir aydır geziyoruz, tozuyoruz, hediyeler falan. Çok yatırım yaptım, karşılığını almam lazım. Bu muhabbetler de çok biliyorsunuz. Ama bizim kastettiğimiz şey o değil. Bu mantıktaki erkek aşık olmaz zaten bu arada. Ama nasıl yatırım yapmış olur? Ben size söyleyeyim. Uzun ve keyifli sohbetler, vakit geçirmeler. Vakit en büyük yatırımdır. Plan yapmalar, hedefler koymalar. Hayal etmek bile bir yatırımdır. Bir şeyleri paylaşmak, bir derdi, kederi, sevinci, hedefi, bu bile bir yatırımdır. Güven duygusu aşılamak, güven en büyük yatırımdır. Yani sözün özü sadece iki yemek ısmarladı, yatırım yaptı olarak gören kişiler değil. Emeğini, zamanını, hayalini paylaşabiliyorsa bir erkek, o erkek size yatırım yapıyordur. Ve yatırım yapan erkek o yatırımdan hemen vazgeçmez. 4. Merak ettiren kadına. Sevgili dostlar, bu sadece erkeklere has bir durum değildir ama biz konu itibariyle erkekler üzerinden gidiyoruz ya, buradan anlatalım. İnsan genelde merak ettiği şeylere daha fazla duyarlıdır. Daha algıları açıktır. Bunlar da daha çok odaklanma, daha çok araştırma, daha çok keşfetme çabasına iter. Hani bazen deriz ya, erkek kaybedince anlar aşık olduğunu diye. Sebebi budur işte. Kaybedince merak etmeye başlar. Daha çok algıları açılır. Daha çok düşünür, daha çok araştırır, daha çok stalklar. Daha çok emek harcar aslında. İşte buradan yola çıkarsak bunu sadece kaybettiğinde değil, ilişkinin, iletişimin içinde de aktif hale getirmelidir. O yüzden birden keşfedilmemeli, biraz gizemli olmalı ve istenmeyen tüm bilgiler birden ayaklarının altına serilmemeli. Keşfetmeye çalıştıkça, bunun için emek harcadıkça erkek daha çok düşünmeye başlar. Bu da aşık olmasını tetikleyen bir unsurdur. O yüzden hep şunu öğütlerim, bazı şeyleri hızlı tüketmeyin, biraz zamana yayın diye. Merak konusunu sadece gizem olarak anlatmayacağım ama bir ekleme daha yapacağım. Sevgili dostlar, bazı insanlar vardır. Onlarla her konuşmada yeni bir şey öğrenirsiniz. Bir gün sohbeti geçer, yıllar önce okuduğu bir kitaptan alıntı yapıp bir şey anlatır. O kitap hakkında bilgi edinirsiniz. Bir gün sohbet esnasında bir ülkenin absürt bir geleneğini öğrenmiş olursunuz. İlgi çekilir, detayına girersiniz. Sohbeti daha çok akan hale getirirsiniz. Yani gizemin yanı sıra bilgi ile de tecrübe ile de birinin size daha çok bağlanmasını sağlayabilirsiniz. Yeni deneyimler, yeni bilgiler insanda dopamin salınımını tetikler. Bu da bağımlılık mekanizmasını çalıştırır. O yüzden gizemli bir kadın, keşfedilmeye açık bir kadın erkeğin aşık olmasına sebep olur. 5. Egosunu doğru yerde besleyen kadına. Sevgili dostlar, size yanlış bilinen bir yanılgıdan bahsedeyim. Bunu yine uzman kimliğiyle anlatan çok kişi görüyorum ve üzülüyorum. Erkeği sürekli övün, kendini yanınızda çok özgüvenli hissetsin, çok güçlü hissetsin diyorlar. Ben buna katılmam. Özellikle de sürekli kısmına hiç katılmam.
Çünkü o sürekli övme yapay durduğu gibi ciddi derecede cepte gözükmeye, bağımlı gözükmeye sebep olacak bir durum haline gelir. Doğru olan onun gerçekten iyi yaptığı şeyleri fark edip yerinde övmektir. Ama her şeyden önce fark etmektir ve bunu fark ettiğini belli etmektir. Canım deprem olmuş, iyi misin, seni merak ettim diye bir telefon gider. İyiyim canım, ben çok hissetmedim, sen de iyisin inşallah. Ama aklına gelmen, beni düşünmen beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim. Ne yapıyoruz? Yaptığın şeyin farkındayım, bunu düşünmüş olman hoşuma gitti diyoruz. Günlük yaşantımızda bazı şeyler görevmiş gibi görülüyor. Bazen anlattıklarında fark ediyorum. Tartışma olmuş mesela, aramış adam özür dilemiş. Barışılmış. Peki diyorum, özür dilediği için, uzatmadığı için teşekkür ettin mi? Neden edeceğim ki? Özür dilemesi gerekiyordu. Hata onundu. Ya konu hatanın kimin yaptığı değil. Önemli olan uzatmamış olması, adım atıyor olması. Senin de bunun farkında olduğunu belli etmen ve teşekkür etmen. Oldu o zaman, öyle yaparsak da onu şişirmiş oluyoruz. Olmuyorsunuz dostlar. Farkında olduğunuzu bilmek sizden hiçbir şey götürmez. Çok ince detaylar da olsa erkek bu tarz durumlarda özel hisseder. Evet, bir şey yaptım ve farkında, benim görevim gibi davranmıyor demesine sebep olur. En önemlisi kendini yeterli hissettirmiş olursunuz ve yeterlilik hissi daha güçlü hissettirir erkeğe. Bu da yanınızda güçlü hissetmesini de beraberine getirir. İşte bunlar hep aşık olmasına iten sebeplerden biridir. 6. Alanına saygı duyan kadına. Sevgili dostlar, ilişkilerin en sıkıntılı süreçlerin doğma sebeplerinin başını alanların daralması çeker. Yani iki tarafında alan tanımaması. Yine çok karşıma çıkan bir sorun. Erkek arkadaşlarıyla vakit geçirmek istediğinde, oyun oynamayı biraz abarttığında hemen beni sevmiyor moduna giriliyor ve söylenmeler, tripler, hatta küçük ayrılık blöfleri yapılıyor. Belki ayrılık olmuyor ama manipüle olan erkek artık alanında tek başına ya da arkadaşlarıyla zaman geçirirken psikolojik olarak etkileniyor. Sanki bunun sonrasında başına bir kavga gelecekmiş gibi, ayrılık olacakmış gibi hissediyor. Bu da huzursuzluk ve güvende olmama hissiyatını tetikliyor. Erkekler sosyal ve biyolojik olarak bağımsızlık hissine önem verir dostlar. Bu his ellerinden alındığında ilişkiyi boğulma riski olan bir okyanus gibi algılar. Ama kadın ona bu alanı tanıdığında erkek daha gönüllü olarak geri döner. Alanında huzur bulduğu için gereksiz kaygılarla güvensizlik duygusundan arınır. Hafta sonu futbol maçı izlemek istiyorum dendiğinde ya her hafta maç var bulduğu yine bir bahane sözü stres yaratırken tamam ben de o sırada kızlarla kahveye gideyim dendiğinde adam huzurlu alanı bulduğu için maç biter bitmez kadınla bir etkileşime girer. Çünkü erkekler zorunluluktan değil isteyerek yanında olduklarında daha güçlü bir bağ kurar. Sevgili dostlar, şunu bir kez daha vurgulamak gerekiyor. Burada anlatılanlar kadınları bir kalıba sokmak amacını içermiyor. Amaç farkındalığı arttırmak. Amaç bakış açısını değiştirmek, belki de bu yönden hiç düşünmemiştim dedirtmek. Birini aşık etmek için sihirli bir değnek bile yeterli olmaz bazen dostlar. Ama önemli olan farkındalığı yükselterek ve herkeste olan bazı kötü huyları törpülemeye çalışarak başarı oranını yükseltmek mümkün.
Yeter ki biraz olsun size bağlı olduğunu da fark edip ona göre davranmanız. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.